Merhaba sevgili gençler. Bugün bileşke fonksiyonun türevindeyiz. Bileşke fonksiyonun türevi 1. Test 7'deyiz arkadaşlar. Bileşke fonksiyonun türevinin önce bir tanımını yapalım. Hx, fog x'in bir tanımı olsun. F bileşke gx'in türevini nasıl alacağız arkadaşlar? Dışın türevini alacağız. Sonra da için türevini alacağız. Veya önce için türevini alıp sonra da dışın türevini alacağız. Sonra içi tekrar içine yazacağız arkadaşlar. Tabi böyle söylemeyle olmuyor. Ne yapacağız? Şimdi soruyu da çözelim. Şimdi fog x'in türevini alacağız diyelim ki. Türevini alalım. Arkadaşlar için türevi gx'in türevini alacağız. Çarpı dışın türevi. F'in türevi gx'i yerine yazacağız arkadaşlar. Şimdi yazalım. Gx'in türevi şunun türevini alacağız. 3x kare yapar. F'in türevini şuraya bir alayım. Göstereyim size arkadaşlar. 2x diye. X yerine 1 eksi x küp yazabiliriz. 2 çarpı 1 eksi x küp. Yani gx'i yerine yazıyorum. Sonra da x gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? Ne yazacağım? Görüyorsunuz. 2 yazacağım. Yazalım. Fog türev 2. Eksi 3 çarpı 2'nin karesi değil mi? Çarpı 2 çarpı 1 eksi 2'nin küpü. 2'nin karesi 4, 4, 3 eksi 12 çarpı 2 çarpı 2'nin küpü 8, 1, 1'den 8 çıkarsa eksi 7 olarak buluruz. Bunları çarptığım zaman da arkadaşlar eksi 7, 90, 168 çıkıyor arkadaşlar. 168 çıkar. Değil mi? Cevap E seçeneğidir diyoruz. İkinci soruya geldik. Şöyle biraz büyüteyim, daha güzel oluyor. F'in türevi verilmiş, G verilmiş, G'nin türevi 7 verilmiş. Neyse. Olduğuna göre fog x'in türevi x eşittir 2 için diyor. Yani türevini al diyor. Şunun türevini alalım. İçin türevi gx çarpı dışın türevi gx içine yaz diyoruz değil mi? X gördüğümüz yere 2 yazalım. G'nin türevi 2 çarpı f'in türevi g 2 şeklinde yazabiliriz. Şimdi yukarıda verilenleri artık yerine yazabiliriz arkadaşlar. G'nin türevi 2 neymiş? 7. Şuraya 7 yazıyorum. G2 nedir? 2. F'in türevi 2 nedir? 4. 7 çarpı 4. O da eşittir 28 olarak cevabı buluyoruz arkadaşlar. Devam. F'in türevi 2'yi soruyor. Eşitliğin her iki tarafın türevini alırsak için türevini alacağız. 2 çarpı dışın türevi. Şu şekilde yazabiliriz. Karşı tarafın da türevini alıyorum. 2x artı 2 şeklinde. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. F2 türevi 2 bulmak istiyorsam x yerine 1 yazıyorum. 2 çarpı f'in türevi 2 yapıyor burası. 2 çarpı 1 artı 2. Burada f'in türevi 2 eşittir 2, 2, 4. Şuradaki 4 de karşıya 2 de bölü geçerse cevap nedir? 2 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Dördüncü soruya geldik. Olduğuna göre f'in türevi x aşağıdakilerden hangisidir? Hemen türevini alalım.
İki yöne çarpı geçiriyoruz. Burada dışın türevini almış olduk. 3x artı 2 çarpı için türevi 3. Fark etmiyor arkadaşlar, bu şekilde yapabiliriz. İçeri dağıtırsak bunu da 9x artı 6 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. 5'e geçtik. F'in türevi 5'i soruyor. Önce türevini alalım. Dışın türevini alalım. 3 çarpı x eksi 2'nin karesi olur. İçin türevi 1. X eksi 2'nin türevi 1'dir arkadaşlar. Yazmaya bile gerek yok. 5'i yerine yaz diyor. 3 çarpı 5 eksi 2'nin karesi. O da 3'ün karesi 9. 3 çarpı 3'ün karesi yani 3'ün küpü olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Cevap C seçeneği. 6. soruya geçtik. F'in türevi 1 ve F1'i soruyor. F1'i bulmak için x gördüğümüz yere 1 yazmamız gerekiyor. F1. X yerine 1 yazıyorsak arkadaşlar şuradaki katsayıları alacağız sadece. 13 artı 1 eksi 2'den 14, 12 yapar. F1 12. Şimdi f'in türevini alalım. İçin türevi 3 çarpı dışın türevi 3x eksi 2 eşittir. Karşının türevi 26x artı 1 şeklinde karşının türevini de alabiliriz. X yerine 1 yazacağız yine. 3 çarpı f'in türevi ne oluyor? 1 oluyor. X yerine 1 yazdığımız anda 26 artı 1 oluyor. Burası da 27. 3 de karşıya bölü atarsak f'in türevi 1 eşittir 27 bölü 3'ten 9 çıktı. F1 neye çıkmıştı arkadaşlar? 12 çıkmıştı. F'in türevi 1'de 9 çıkmıştı. Toplarsak 12 artı 9 eşittir 21 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Geçiyoruz. 7. soruya geçtik. Olduğuna göre demiş maddeler var. Yani öncüllerimiz var. Bunları çözeceğiz. F eksi 1 eşittir eksi 8 demiş. Bakalım. Her iki tarafın eşitliğin eksi 1 olması için, bu tarafın eksi 1 olması için x yerine 0 yazmamız lazım değil mi? Buranın eksi 1 olması için x yerine 0 yazmamız gerekiyor. X yerine 0 yazdık. F eksi 1 yaptı. 0 yazmadığında bu kısım sıfırlanır arkadaşlar. Sadece 8 kalır. Birinci öncülümüz doğru. F'in türevi 3 diyorsa eşitliğin her iki tarafın önce bir türevini alacağız arkadaşlar. İçin türevini alacağız. 2 çarpı f'in türevi 2x eksi 1. Sonra dışın türevini alıyorum. 12x kare eksi 4x artı 6 arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi x gördüğümüz yere kaç yazmamız gerekiyor? X yerine 2 yazarsak 3 yapıyor değil mi? X yerine 2 yazmamız gerekiyor o zaman. 2 çarpı f'in türevi 3 oluyor burası. 12 çarpı 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 6 yapıyoruz arkadaşlar. 2 çarpı f'in türevi 3. 4 kere 12 48 eksi 8 artı 6 oldu.
2 çarpı f'in türevi 3 eşittir 8 46 olur. F'in türevi 3 de ne yapar arkadaşlar? 23 çıktı. O zaman bu da doğru arkadaşlar. F'in türevi 1'i soruyor arkadaşlar. Şimdi türevi almıştık. Şurada türevi var zaten. Burada f'in türevi 1 yazalım. Renk değiştirmek istiyorum. 1 olması için arkadaşlar x yerine yine 1 yazmam gerekiyor. 2 çarpı f'in türevi 1. X yerine 1 yazdım. Şurada x yerine 1 yazarsam 1 çıkar. 12 eksi 4 artı 6 yapar arkadaşlar burası da. Yani 14 çıktı. 14 çıktı ama şuradaki 2'yi de böyle attığım zaman 7 çıkması gerekiyor. Bu yanlış arkadaşlar. Cevap 1 ile 2'dir. Cevap B seçeneğidir diyoruz. 7'yi çözmüş olduk. 8'e geldik arkadaşlar. F'in türevi 1 soruyor. Hemen alıyoruz. Gayet basit. İçin türevini alıyorum. 8x. Kökün türevi de 2 kök. Bundan önceki sorularda çok çözdüm. Testlerde. Şöyle kök x'in türevi neydi? 1 bölü 2 kök x'ti değil mi? Bunu hatırlayacaksınız. Aynı şeyi burada da geçiyoruz. İçin türevini de yazıyoruz tabii ki. X yerine 1 yazıyorum arkadaşlar. 8 oluyor. Burası da 2 kök içinde 1 yazdığım anda 5 oluyor. Sadeleştiriyorum. 4 bölü kök 5 var. Var mı öyle bir cevap? Var. Cevap C seçeneği diyoruz arkadaşlar. Geldik 9'a, aynı yukarıdaki gibi yapıyoruz arkadaşlar. İçin türevi 2x artı 2 bölü 2 kök içinde x kare artı 2x artı 3. Bu şekilde türevini aldık. X yerine 0 yazıyorum arkadaşlar. 0 yazarsam 2 bölü olur. 2 çarpı 0 yazarsam 3 çıkar. 2'ler gider. 1 bölü kök 3. Var mı cevap şıklarında? Yok. O zaman ne yapacağız? Kök 3'ü genişleteceğiz. Cevap A seçeneği olacak arkadaşlar. Kök 3 bölü 3 olacak. Fog x'i <clears throat> çarpım olarak vermiş arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur demiş. <clears throat> Eşitliğin her iki tarafın türevini alalım. İçin türevi g'nin türevi x çarpı dışın türevini alıyorum. F'in türevi gx'i yazıyorum. Değil mi? Karşının türevini alıyorum. Çarpım türevi birincinin türevi x çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Kural buydu. Şimdi arkadaşlar x yerine ne yazacağız? X yerine 1 yazacağız. G'nin türevi 1, yani G1'i bulmak istiyorsak x yerine 1 yazalım. G'nin türevi 1 çarpı f'in türevi G1 oluyor. Çünkü G1'i burada kullanacağım arkadaşlar. X yerine o yüzden 1 yazıyorum. F'in türevi 1 çarpı G1 artı G'nin türevi 1 çarpı F1. Bu şekilde yazdık. G1 neydi? G1 hemen renk değiştirmek istiyorum. Şuraya 0 yazıyorum. G'nin türevi 1 çarpı F'in türevi 0. G'nin türevi 1 belli değil. F'in türevi 0 belli mi? Yok. F'in türevi 1 neye eşit bilmiyoruz.
Ama G1'in 0'a eşit olduğunu biliyoruz. Çarpı 0 artı G'nin türevi 1 0'dan farklı diyor. Çarpı F1'i de bilmiyoruz. Tamam. Buradan ne oldu? Ne çıktı arkadaşlar? G'nin türevi 1 çarpı F'in türevi 0 çıktı burası. Karşı taraf G'nin türevi 1 çarpı F1 çıktı. Şuradaki G'nin türevi 1'ler karşılıklı birbirini götürdüğü anda F'in türevi 0 ile F1 neymiş? Birbirine eşitmiş arkadaşlar. Var mı öyle bir cevap? F'in türevi 0 eşittir F1. F'in türevi 0 eşittir F1. A seçeneği mi? Evet, cevap A seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Olduğuna göre F4 değeri kaçtır diyor. F4'ün değerini F'in türevi 4'ü vermiş bize 1. Şimdi arkadaşlar önce F'in türevi 4'ü kullanmak için eşitliğin her iki tarafın türevini alıyorum. 3 çarpı F'in türevi 3x artı 1 şeklinde alıyorum. Burası da 2x eksi a oldu. X yerine 1 yazıyorum. F'in türevi 4'ü kullanmış oluyorum arkadaşlar. 2 eksi a oluyor 1 yazdığım için. Sonra f'in türevi 4'e 1 yazıyorum. 3 çarpı 1'den 3 yapar. 3 eksi a olur. A'yı bu tarafa attım. Pardon, 2 eksi a olur. 3'ü bu tarafa atarım. Eksi 1 çıktı. A eksi 1'miş. Arkadaşlar şöyle yazayım. F 3x artı 1 eşittir x kare. A eksi 1 olduğu için şurada da bir eksi olduğu için artı x olur burası. Artı x artı 3. A'nın yerine yazdık. X yerine 4'ü bulmak için F1 yazıyorum yine. 3 çarpı 1 artı 1. 1, 1, 3 oluyor. Yani F4 dediğimiz ne oluyor arkadaşlar? 5 olmuş oluyor. Cevap E seçeneğidir diyoruz. Devam edelim. Fonksiyon için f'in türevi 1 değeri nedir? Eşitliğin her iki tarafın türevini alıyorum. İçin türevi ne demiştik? 1 bölü x'in türevi de çok kullanılıyor demiştik değil mi? Bir kök x'in türevi çok kullanılır. Bir de bunun türevi çok kullanılır arkadaşlar. Eksi 1 bölü x kare çarpı f'in türevi 1 bölü x. Eşittir 12x eksi x kare eksi 6. X yerine ne yazacağım arkadaşlar? 1 yazacağım. Eksi 1 yapacak. F'in türevi 1 yapacak burası da. 12 eksi 6'dan burası da 6 çıkacak. Eksiyi de karşıya attığım anda f'in türevi 1 ne yapacak arkadaşlar? Eksi 6 çıkacak. Cevap B seçeneğidir diyoruz. Evet, 12'den sonra kaçta? 13'e geldik. 13 üniversite sınav sorusuymuş. Eski bir üniversite sınav sorusu 2019. K1 R sayı olmak üzere R sayılar kümesinde birer alt kümesi üzerinde tanımlı ve türelenebilir f ve g fonksiyonları için demiş. Fx vermiş işte arkadaşlar. Şunlar da vermiş. Türevi kullanmak için eşitliğin her iki tarafın türevini alacağım arkadaşlar. F'in türevi x eşittir. Gx karenin türevi için türevi 2x yapar. X karenin türevi çünkü. G'nin türevi x kare yapar. Artı 3k x kare olarak türevi aldık. Eşitliğin her iki tarafın türevini aldık. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. F'in türevi eksi 1 kullanmak istiyorum.
Burada da eksi 1 yazarsam eksi 2 yapar. G'nin türevi eksi 1'in karesi 1 yapar arkadaşlar. Eksi 1'in karesi yine 1 yaptığı için artı 3k olur burası. F'in türevi eksi 1 2'ymiş. Eksi 2 çarpı g'nin türevi 1 de 2'ymiş arkadaşlar. 3k. Eksi 4'ü karşıya artı atarsam 6 eşittir 3k'dan. K eşittir 2 çıkar. K'yı mı soruyor? K'yı soruyor. Cevap 2. A seçeneğidir dedik. Evet, devam edelim. Kaçıncı soru? 14. sorudayız. Yine eşitliğin her iki tarafın türevini alacağım. Kök, için türevi 1 bölü 2 kök x demiştik. Çarpı. Bunu ezberlemeniz lazım. Yani ezberlemeniz derken defalarca kullanınca insan ister istemez biliyor yani. Eksi 8x değil mi? Şimdi x yerine ne yazacağız? 2. 2 olması için x yerine 4 yazmamız gerekiyor. 4 yazdım. Yani burası 2 olsun diye yazıyorum. Eksi 8 çarpı 4. Burası ne oldu? 1 bölü 4 oldu. 1 bölü 4'ü de çarpı atıyorum arkadaşlar. F'in türevi 2 oldu. Eksi 8 çarpı 4 çarpı 4 oldu. 2 tabanda yazmamız isteniyor buradan. Eksi 2 üzeri 3, 2 üzeri 2, 2 üzeri 2 diye düşünürsek eksi 2 üzeri 5, 7 yapar. Arkadaşlar cevap D seçeneğidir diyoruz. Kolay değil mi? 15. soru son soru mu? Yok. Bir soru daha varmış. X sıfırdan büyük olmak üzere diyor. F'in türevi 3'ü vermiş. O zaman eşitliğin yine her iki tarafın türevini alalım. 2x eksi 2 için türevini aldım. Evet, çarpı f'in türevi x kare eksi 2x. Karşının türevini alıyorum. 3x kare değil mi? Eksi 6x artı 2 yaptım arkadaşlar. Şimdi içerinin ne olmasını istiyorum? 3 olmasını istiyorum. X kare eksi 2x'in 3 olmasını istiyorum. Karşıya atarım. X kare eksi 2x eksi 3'ten eşittir 0'dan. X yerine ne yazacağımı buluyorum arkadaşlar. X yerine x x diyorum. Eksi 3'e artı 1 dedim. X eksi 3 eşittir 0'dan. X eşittir 3 çıktı. X artı 1 eşittir 0'dan. X eşittir eksi 1 çıktı. Şimdi bunlardan hangisini almam gerekiyor? X sıfırdan büyük dediği için 3 almam gerekiyor arkadaşlar. X yerine 3 yazıyorum. 2 çarpı 3 eksi 2. F'in türevi burada zaten 3 olduğunu ispatladık buranın 3 olacağını. 3 çarpı 3'ün karesi eksi 6 çarpı 3 artı 2 yapıyorum. 2 kere 3 6 4 çarpı f'in türevi 3 oldu burası. 3'ün karesi 9. 9 kere 3 27 eksi 18 artı 2. Çıkardık. Burası 11 çıktı. Şu 4'e karşıya bölü atarsak 11 bölü 4 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevap D seçeneğidir diyoruz. Devam. <coughs> Pardon arkadaşlar. F'in türevi x eşittir. Şimdi bu sefer de en dıştan başlayayım. 4'ü öne çarpı geçiriyorum.
Karesinin küp oldu. Şu anda ne yaptım? Şu anda ne yaptım arkadaşlar? Şu dışın türevini aldım. Çarpı için türevini alacağım. Yani şu ifadenin türevini almam gerekiyor. Karışmasın diye buraya bir daha yazdım arkadaşlar. Türevini alıyorum. 1'in türevi 0 artı 2 çarpı 1 artı x kare 1 azaldı. Bitti. İçin türevi de 2x. Buymuş demek ki. İçin türevi buymuş arkadaşlar. 2x 4x çarpı 1 artı x kare olarak yazabiliriz. F1'in türevi 1'i soruyor. Nasıl türev aldığımı anladınız değil mi? Dışın türevini aldım. 4'ü öne çarpı geçirdim. 4'ü bir azalttım. İçeri aynen yazdım. Sonra iç kısmı kenarda bir de bir daha türevini aldım ki karışmasın diye arkadaşlar. X yerine şimdi 1 yazacağım. 4 çarpı 1 artı 1 artı 1'in karesi küpü 4 çarpı 1 1 artı 1. Böyle bir şey çıkıyor. 2, 8, 32 yapıyor. 32 çarpı burasını alıyor. 2'nin karesi 4, 1 daha 5. 5'in küpü. 32 çarpı 125. Bunu nasıl çarparız? Her 8 tane 125 1000 yaptığına göre 4 tane 8 olduğuna göre bu 4000 yapar arkadaşlar. Bu şekilde çarpabilirim. Cevap C seçeneğidir diyoruz. Böylece ne yaptık? Bilgi Sarmal Yayınları test 7'yi de bileşke fonksiyonu türevi 1'i de bitirmiş olduk. Bileşke fonksiyonu türevi 2'de yani test 8'de görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.